Evet arkadaşlar, buzda şu an arabamızda kalmış bulunmaktayız. Hemen Serkan'a dönüyorum.
Evet.
Serkan,
Stresli bir şey yaşadık. Şu an çok eğimli görünmese de aslında eğim var ve de yağmur da yağmış olduğu için yerler bayağı kaygan aslında. Emir sağ olsun biraz taş döktü falan ama tam şu noktada birazdan gördüğünüz yerde demin araba yana doğru döndü. Tam dışarıya doğru. Biz de bıraktık o noktada önce. Sonra çıktık, yol yardımını aradık. Fakat o sırada tam beklerken buzların erimesiyle beraber <laughs> araba biraz daha kaydı. İçinde biz yokken neyse ki şükürler olsun ama şansımıza araba biraz düzeldi şu anda. Altına taş koyduk vesaire bir şeyler koyduk. Şimdi yol yardımını bekliyoruz. Bakalım onlar bize yardımcı olacak diye umuyoruz. Biraz stresliydi. Cana bir şey gelmedi. Buna şükürler olsun diyoruz. O yüzden şimdi şu an bana da bir şey gelmese iyi olur diye bir <laughs> deneme yapıyoruz diyelim.
canı kurtardık. Şu an mala da bir şey gelmesini istiyoruz.
İnşallah hayırlısıyla gelip bizi kurtaracaklar. Nasıl kurtaracaklar biz de bilmiyoruz ama herhalde onların bir yöntemi vardır diye düşünüyoruz. Bakalım.
Der står du.
Buzu kıracak biraz.
Serkan selam ver.
Buzu kıracak şimdi birazcık.
Şu an buzu kırıyormuş.
Zincirle ki ben oradan gidebileyim diye herhalde.
Zincirle buz kırıyor. Çok profesyonel bir <laughs> müdahale gibi geldi bana Serkan.
Evet.
Biz seninle neler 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 tartıştık. <laughs> Adam ne yapıyor? <laughs>
Bunu düşünmemiştik ya.
Serkan güzel taşı şey yapıyor mu? Kum döküyor mu?
Ha?
Güzel kum döküyor mu?
Çok güzel kum döküyor. O şey tavuk yemi atar gibi.
İyi ki geldi. Arkamıza geçemediği için kontrollü inmemize yardım edemeyecek ama bakalım.
Serkan, ne düşünüyorsun? El alemin arabanı sürmesi ve o riski onun alması.
Heyecanlıyım ama. Heyecanlıyım ama çok mutluyum. Evet, bu beni çok mutlu ediyor. Olan şu an başka işler peşinde. Bu işi çok önemsemiyor.
Yani evet, bu onlar için çok sıradan bir iş muhtemelen.
Allah'ım inşallah. King için küçük, bizim için büyük bir <laughs> olay.
Batu'dan 2 yaş büyük falan herhalde değil mi bu çocuk? <laughs> 3 yaş mı büyük? Çok büyük gelmedi.
Daha yeni almış ehliyetini.
Var mı? Onu da görmedik ya.
Ama kendisinde aradığım şey var, sakinlik var.
Pazar günü olduğu için. Ha, evet tabii.
İşin ehli görüntüsü var.
Yoksa zaten olmuyor.
Ne yapıyor şu an?
Buna bakıyorum.
Şu an Google <laughs> şeye bakıyor olabilir. Tesla Icy Road.
How to ride Tesla. Ben de.
<laughs> Çok eğlenceli.
Evet, frene basıyor. Biz ne yapalım? Bizden bir isteği var mı?
Biz kontrollü bir şekilde videomuza devam edeceğim.
<laughs>
Sen Damla'nın yanına geçsen, <laughs> Damla'nın ayağında kaydırmaz yok.
Ben biraz evet arabanın heyecanla arabanın arkasına düşebilirim.
Dur ben.
Şey, frene basmama yani.
Evet, ne dedi?
Evet, şeyden creep'e geçtik böyle. Arabayı gaz şey yapınca frene basmıyor araba ama sadece hafif şey gazla.
Hmm. Hmm.
Çünkü frene basınca kayıyorsun değil mi?
Frene basınca kayıyor. Ben aslında frene basmadım.
Bu arabanın özelliği de gazdaki gazı çekti mi frene basıyor.
Evet, gazı
O yüzden
Evet.
çektim, frene basıyor. O ayarı değiştirmek gerekiyor böyle yollardan inerken. Eğer elektrikli arabanız varsa
ne kadar öğretici bir gün oldu.
acayip.
Hiç gitmeyecek herhalde. Buzların erimesini mi bekliyor acaba?
Ha, biraz bekliyor ama şey, evet stroke koydu ya. O attığı taş şeyi falan içinde tuz var.
Hmm.
Yani içeride sıcakta bekliyor <laughs> olabilir mi acaba dışarıda?
Şimdi başlıyor. Bir erkek başlıyor. Ja, hva skal vi gjøre? Hva skal vi gjøre?
<laughs> Bir de evet, zevk alıyor işte.
Ok.
Ya.
Ayarlarını değiştiriyor şu an. Serkan. Serkan.
Buradan düşme Allah aşkına.
Er det greit?
Sen sağına otursan Serkan onu. Güvenmedin. Evet. Boşa almayı yaptı şu an. Sen yapmış mıydın? Damla aman.
Lan çok rahat iniyor. <laughs> Sinirim bozuldu şu an. Serkan, arabanı çalıyorlar.
Hah. Evet ama mutluyum şu anda, en azından sağlığı yerinde arabanın.
O zaman biz yavaştan geliyoruz evden çıkıp, tamam mı?
Tamam. Evet, bize yardımcı oldu. İşin de şeyi ehli olduğu için dedi ki işte böyle fren yap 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 in ve de yokuş aşağı inerken fren yapmaktan biraz korkmayacağım. Biraz da bırakacaksın dedi. Fren yapmayacaksın bazen. Ama tabii işini biliyor yani. İyi biliyor. Kurtulduk. Mutluyuz. Evimize gidiyoruz.
Gidin ama beni gelin al.
Hala.